Karşılar gözükmüyor. Herkese sisli puslu bir Zonguldak'tan hayırlı günler olsun canlarım benim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Havamız böyle. Deniz gözükmüyor. Kahvaltı yaptık. Yaren de erken gelmişti. Şimdi evi toparlayacağız. Bilmiyorum onlar baba kız günü mü yaparlar bugün. Artık bakacağız duruma göre. Şimdilik evlerdeyiz. Ben şöyle bir evi düzenleyeceğim. Ondan sonra da bakalım sizlerle beraber neler yaparız. Günümüze başladık. Güzel bir gün olsun. Şimdi BİM'e geldim. Bu saksılardan bir sürü kalmış şöyle. yüz dokuz T L. Şöyle bir tane mi iki tane mi bakacağım. İki tane çiçeğim var salonda ama ona bir bakacağım. Şunlar geçen haftadan galiba. Bir de şu taraflara da bakacağım. Da hanımefendi baksın. Ha, bakayım. Hı. Bir şey kalmamış tabii de. Ha, bak şu kaşıklık. Şöyle uzak yapayım. Demin bir şey görmüştüm ama. Bu nasıl kupa? Şu sarıların takımları gelecekti. Şu. He, bir dakika. Şu neymiş Barış? Üç tane mi? Bu sarı şeyler bir sürü gelecekti de işte. Biz böyle geç gelince kalmamış. Bir de o tarafa bakayım mı? Ha, Voktava gelmiş. Bu neymiş? Battaniye çift kişilik. Şöyle kek kalıbı. Bunu unutmuştum. Ben bunu geçen hafta geldi sanıyordum. Bu marka tencere setim var ya. Tencere seti derken sen mi çekeceksin? İkili. iki yüz otuz dokuz lira iyi. Ana kek yapacağım. Malzeme çıkardım da. Bak bir. Bence iyi fiyatı da. Aynen. Bir tane kalmış. Bu zaten şeydir. Az gelmiştir. Bunları göstersene. Bak bu da ne güzel. Sunum için ortaya gördün mü? Kütahya'nınmış. seksen beş T L. Şunu hatırladın mı? Yaren elektrik süpürgesi vardı. Ne kadar güzeldi. Başka? Şu ne Barış? Hmm, bak bu da güzel. Bugün güzel şeyler gelmiş. Vallahi da güzel. Ben şey aradıklarımı buldum ya, bunlara hiç bakmadım. Şöyle eşofman takımı galiba. Pijama takımıymış.
Bu da aslında güzel Barış. Böyle desenli. Şurada bir arkadaş vardı ufak. Kuşa koşmuş. Üzerimize doğru bir koştu. Aklım çıktı. Barış da baktım hemen seviyor. Aldıklarımızı arabaya bıraktık. Dedik yukarıki BİM'e de gidelim. Bir de yüz birden mantı alacağım. Bugün anneme gideceğiz ya, böyle aperatif şeyler yiyelim dedik. Kek yapacağım ben. Öyle arkadaşlar. Şimdi alışverişi yaptık. Arabadan alacağız, unutmayalım Barış. Bir de indirimde zeytinyağı vardı. Geçen kullandığım zeytinyağı, yani bildiğim zeytinyağı, öyle söyleyeyim. Onu aldık. Mantı diye gittik. Barış mantıdan vazgeçti. Köftemiz var buzlukta. Tarhana çorbası yapayım mı şöyle acılı? Ama şey diyor, kahvaltı gibi diyor da ben de çorba gibi mi yapsak? Neyse bakarız ona. Şimdi arabadan malzemeleri alalım. Size de evde göstereyim. Ondan sonra ben hemen yeni kalıpla güzel bir kek yapayım da. Ay ay bu ne? Bir şey dolandı. <laughs> Gidelim bakalım. Şimdi eve geldik. Neler aldık? Bu yağ normalde ya sekiz yüz ya dokuz yüz küsür, öyle biliyorum. Hala daha kullandığım yağ, memnun kaldım. Annem de bunu kullanıyor. dört yüz doksan T L'ye düşmüştü. Hemen Fatih sitesinde olan arkadaşlar, e, yukarıda BİM var. Ne olarak geçiyor orası? Valla ne olarak geçiyor bilmiyorum da üst tarafta BİM var ya, onun hemen karşı tarafında kalıyor böyle ufak bir market. Kumtel servisi var hatta yanında. E, Embos markasının şöyle kek kalıbını aldım. Bunlar da uygun geldi. Geçen sefer almamıştım. Böyle iki tane aldım. Hatta şimdi çiçeklere güzel sileceğim. Yerleştireceğim, göstereceğim size. Bugünkü BİM ganimetlerim ve tabii ki de uyguna aldığım zeytinyağım. Zeytinyağım sadece şu kadarcık kalmıştı. Şimdi hemen buraya sütümü böyle bardağa gitmeden koydum. Yumurtalarımı çıkardım. Kabartma tozumu, vanilyamı falan çıkardım. Hemen kalıbı yıkayacağım. Yağlayacağım. Ama güzelmiş Barış, değil mi şekli? İstersek böyle şuralarına şey de koyabiliyormuşuz ama oralara ben fındık falan koyarım. Öyle bakalım. Arkadaşlar bu çiçeğim biraz bugün susuz kalmış. Hemen su verdim. Bunun en yakın zamanda saksısını değiştireceğim. Çünkü bakın böyle oldu. Çiçek birazdan kendini toparlar. Daha net gösteririm. Bunu da böyle koyduk. Aa bu ne? Ay koyarken kırdım galiba. Barış sen bu çiçeğe bakıyorsun, böyle süt gelmiş, normal mi? Duymadı beni. Ha Barış? Tüh, kırmışım yaprağını. Ama ona en yakın zamanda dediğim gibi saksı alacağım şimdi. Mutfağa gidiyorum. Eşimle kızım yine bir şeyler yapıyorlar. He? Şimdi onlar bir şeyler düzenliyorlar yine. Şimdi benimkiler yine bir şeyler düzenliyorlar. Ben de dedim kahve yapayım. Çünkü kek kalıbını yıkadım. Kek kalıbı biraz böyle süzülsün. Ondan sonra ağır ama arkadaşlar güzel. Yağ süreceğim, dolaba kaldıracağım. Şimdi bir tane soda alalım şuradan.
Bunu var ya, bu sarı kızı Barış şeydeyken çok içerdi. Batman'dayken acayip içerdi. Çok seviyordu. Bunları da yine sizle en yakın zamanda temizleyelim. Böyle dipleri kötü olmuş yine. Ay bunu açmaya <laughs> çalışıyorum. Kahveyi koyacağıma. Ablam aradı demin. Onunla konuştuk. Yedi buçuk gibi gideriz dedi. Babam da İstanbul'a gitti. Halam biraz rahatsız. O yüzden babam İstanbul'da. Arkadaşlar, Allah şifa versin halama da inşallah. Tüm hastalara da. Şöyle iki buçuk. Yaren sen içmiyorsun değil mi? Ses yok. Şimdi kahve yanı bardağı. Neye koyalım? Yine bunlara koyalım. Hatta şöyle yapayım. Hadi bakalım. Ay tövbe, şurayla açıyorum. Novada A V M. Neye gidin Novada A V M? Ne giderdik? Var ya üç gündür bu sis kalkmadı Zonguldak üstünden. Şunu niye açmadım ben? Şimdi aklıma geldi çünkü. Bizim ne güzel önceden buzlukta çileklerimiz olurdu. Böyle hemen sade sodaları içine atıverirdik. Çok da güzel lezzet verirdi. Maşallah bu soda ne kadar büyük böyle. Şöyle radyomuzu kısalım. Bakın daha çok da böyle sis çöktü. Şimdi eşimi de çağırayım. Şöyle güzel bir kahve keyfi yapalım. Bize afiyet olsun. Ondan sonra da hemen hızlı bir kek atalım. Yemeğimizi halledelim. Sonra da anacığıma gidelim bakalım. Barış geliyor musun? Ay bu sefer bu BİM'deki bez çok su bırakmaya başlamış. Eskiden bu böyle değildi. Böyle aradığım gibi su bırakmayan bez bulamadım. Bu fındık da nasıl iyi oldu, böyle kavurduk ya. Şimdi malzemeler şöyle dursun, hemen yumurtamızı kıralım. Ee, daha sonra her zamanki klasik kekimiz üç yumurta, bir su bardağı süt, yaren damla çikolata ha, varmış. Ee, bir saniye kakao da çıkartayım da yarısını kakaolu yapacağım arkadaşlar.
Var ya, BİM'e Gold bir sürü bir şey gelecekti bugün. Hiçbir şey kalmamış. Gerçekten hiçbir şey kalmamış. Bu şeyi de açmasını hiç sevmiyorum, kakao. Her tarafa geliyor ya. Bu en son zaten şurada dursun. Şimdi ilk olarak ben kalıbı güzel kurulayım. Hemen şöyle şu aralara falan yumuşak margarin süreyim. Ondan sonra dolaba kaldırayım. Bunda temizliği zor olur mu ki? Ama çok güzel ya. Ben de kalıplara doymuyorum. Çok seviyorum kek kalıbı. İyiydi fiyatı bence ya. iki yüz otuz T L miydi? iki yüz yirmi miydi? Ben bir de var ya bunun bugün BİM'e geleceğini unuttum. Eşim gösterdi bana demin. Yukarıki BİM'e de gittik. Orada da bir şey kalmamıştı. Evet, şimdi güzel yağlayayım. İlk defa kullanacağım ya, fındık kırıntıları dökeceğim ki yapışma sıfır olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bizimkiler sinema keyfi yapıyorlar. Sadece alırken neye dikkat etmemişim biliyor musunuz? Bayağı bir derinmiş. Kek burada kaldı. Yani hamur. Artık bakalım. Şimdi hemen fırını önden ısıttım. Damla çikolatayla fındık kırıkları da koydum. Bakalım nasıl olacak. En alta da böyle fındık kırıklarıyla kakaolu yaptım. Hadi yollayalım. Şimdi arkadaşlar bu kalıba, yani bu kaba alacağım. Birazını da evde bırakacağım eşimle Yaren'e. Çünkü babam yok ya, annem çok tatlı yemediği için. Fritöze pide koydum. Patatesi kızartmaya koydum. Köfte kızarıyor. Söyledim sanırım eşim şey istemedi. Çorba, pilav istemedi. Kahvaltı gibi yapalım dedi. Orada kahvaltı tarzı çok yapmıyorlar ya, bir tek sabah. Ay bir dakika, hiç oynatmadık. İlk deneme. O iyidir. Ama sadece kalıp biraz derin. Çok kabarmadı sanki. Bismillahirrahmanirrahim.
Eşimle kızım da markete bir gittiler ve ay çok güzel görünüyor. Bakın çok güzel görünüyor. Şimdi size göstereyim, hemen bunun üstünü kapatacağım. Şöyle iki üç dilim sadece eve ayırırım. Bir saniye. Hele bakın benim minnoşuma nasıl güzel oldu. Üst kısmı kakaolu yaptım. Altı mozaik şeklinde yaptım. Böyle pişti. Şuraya da birkaç tane pide koydum. Çünkü köfte bayağı bir var. Ziyan olsun istemedim. Az koydum. Patates kızarıyor. Böyle yumuşacık olmuş. Şimdi güzel örtelim. Sadece böyle ya iki dilim ya üç dilim ayırırım. Gerisini anneme getiririm. Öyle afiyetle yeriz inşallah. Şunu da buradan alalım. Evet, biz şimdi çıktık. Ablamları alacağız bakalım. Hadi gidelim.
Nereden bulacak balığı? Babam yok ki.
Babam olsa yapardı. Yemek yiyor.
Sümer Hanım.
Aa, karanlıkta mı oturuyor?
Hoş geldin.
Şöyle mısır patlatıyoruz, çay demledik.
Barış koli bantı yok mu?
Allah Allah.
Koli
Ben bilsem sana getirirdim ya. Evde de o kadar var.
Neyi getirecektin?
Ya.
Elektrik bandı.
Şurada aletleri var ama orada ne var bilmiyorum.
Işığı da tekini kapattılar da.
Niye kapanmıyorlar?
Avize takacaklardı damatlar. Karanlık oldu.
Değiştirecekler.
He, avizeyi değiştireceklerdi, pardon. Kesemedim. Kalp nasıl yapılır bakın.
Onun için az yapmış. Üçlüydü böyle saflı.
Alan nerede, bunu sana vereyim.
Teyze. İsmi Muhteber.
O ne demek? Ne anlamı var ki?
Ee, bilmiyorum, Karslı kendileri.
Muhteber mi?
He.
Muhteber.
O zaman oraya has mı ki?
Aha. Ee, ab, şey, abla burada ileride oturuyor.
Kesin güzeldir anlamı.
Kendisi şeyde çalışıyor. Bu pasaport şey var ya, orada müdür. İki tane böyle e, gold sapları çok güzel.
Fincan.
E, fincan, şey fincan ama.
Aa.
Kahve, çay fincanı.
Kahve, çay.
Bir de Barış'ınkini şöyle koyarsın. He. Dur anneminkini.
Kayıyor da bu.
Evet, emekli olunca ne iş yapacağız?
Ben Vallahi billahi ya, böyle bir şey olmaz ya.
Şendan Bey. Kahvaltılık mı? Hazırlayacağız mı, satacağız mı? <laughs>
Bize güvenmiyorsunuz inşallah.
Ö- öğrencilere verecektiniz.
Bize güvenmiyorsunuz inşallah.
Size güveniyoruz.
Biz daha
Su
Ay.
çalışamayız.
börekçi, su börekçimiz,
Ay.
<laughs> Annem yapar su böreği.
poğaçacı.
Eyvah eyvah.
Niye?
Ben dinlenmek istiyorum.
Dinlenirsin canım. İlk altı ay dinlen.
Sen emekli olma. Bence.
Yeşim.
Neden?
<laughs> Emekli olma.
Bir şey söyleyeceğim. Barış emekli olursa senin işbaşı yapman lazım. Sabah sekiz, akşam gece üç. Yatış.
Bakıyor bir de bana. Ne diyor gelirken? Balık tutarım sabah sekizde kalkarım, kahvaltım hazır olacak diyor.
Tabii hep sekiz. sekiz geç bile.
Ben bugün Şendan'ı arıyorum.
Ha.
Ne yapıyorsun diye. Saat biri beş geçiyor. Yeni kalktım diyor.
Ama gece yatmıyor herhalde o.
Geç yatıyor.
Ben sabah giderken peşinden kalkıyorum.
Aa, geri yatıyor.
Ne zaman kalkarsam kalk, yatarsam yatayım onda
Uyuyamıyorum. Tam kalkıyorum. Ağrı başlıyor.
Ne yapıyorsun kalkıp?
kalkıyorum.
Senin belin ağrıdı herhalde, oturamıyorsun.
Ondan sonra gidiyorum ilaç, ilaç sürüyorum, tekrar yatıyorum.
Nasıl uyuyorsun bir daha kalkıp ya?
Sen gece hiç yatmıyor mu?
Ha?
Gece hiç yatmıyor mu?
Yok yatıyorum. Artık bir buçuğa doğru yatıyorum.
Allah Allah. İyi.
E, öğleye kadar niye uyuyor?
O da ağrı oluyor da onun için yatıyorum.
E, öğleye kadar niye uyuyor?
Annem dizisi var, diziye bakıyor.
Uyuyayım, uykumu al- alamıyorum ki.
Pür dikkat, bakın bakın.
Ha.
Rahatsız oluyor. Bir tarafa yatamıyorum.
Şey neydi? Yalı Çapkını izliyor annem.
Bir tarafa yatamıyorum.
Bizden çok anlamadı.
Ya şuramda var ya sanki yara
<laughs>
Otur, oturuşuma baksana.
var ya. Büyük.
Beli beli.
Yani oturamadığı için öyle oturuyor.
Şurada büyük bir yara var sanki içinde.
Düştü ya. Allah Allah. Sana film mi çektiler enişte sadece?
Üç tane film çektim.
Ha.
Ben baktım filmlerine.
Nasıl?
Ne var?
Çok güzel, hiç kırığı yok.
Ya kırık olmasın zaten. Kırık ne ya?
Aa.
Ama şey, e, o şey olan yeri var ya, vurduğu darbe yediği yeri var ya.
Darbe yeri.
Çürük gibi.
Nasıl biliyor musun Yeşim? Böyle fındık gibi böyle kabarık kabarık orası.
Vallahi.
Filmde bile belli.
Ama bir şey söyleyeyim bak. Kimin ne ihtiyacı varsa koşarak gidiyor.
Aynen, ben de bunu onu
Hiç olacak
Koşarak gidiyor.
diyorum ya.
insansın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi gidiyoruz.
Ben var ya, bana bak bana.
<laughs> Ay! Taşa takıldım.
Şu kapıdan ben şey yaptığım zaman şurayı ayna sandım ilk önce ya.
<laughs> Ay çok soğuk.
Ayna değil mi?
Hayır.
Ayna.
Ayna abla. Hayır diyor. <laughs> Saatlerimiz on bir ve ablamları bize getirdik. Şurada şöyle Yaren'e ayırdığım kek vardı. Olanları koydum. Hemen büyük çaydanlığa çay suyunu koydum. Güzel bir çay keyfi yapalım. Arabaya da eşim yer bulamadı. Ta eczanenin oraya koydu. Ablamlarla yürürüz. Eğer yer varsa tekrar buraya alırız dedik. Şimdi kaynayana kadar içeri geçeyim ben de. Şöyle Beypazarı Ankara'ya selam olsun. Eşim gelirken getirmişti. Öyle gece çayı olsun bakalım. Yaren'le eşim yardım etti. Çerezleri getirdik. Ben şimdi içerikilere çaktırmadan börek kızartıyorum. Erken yedik ya, böyle bir midem kıyılır gibi oldu. Hem de çayın yanına sıcak sıcak iyi gider dedim. Şöyle çayımız. Hemen balkon kapısını açtım çünkü böyle şey yapıyor camlarda, buharda yapıyor ya. Neyse bir parti kızarsın, hemen ikinci partiyi de kızartacağım. Ondan sonra saatler çok aşırı geç değil yani. Daha otururuz. Hazır. Yaren istemedi. Hadi bakalım.
Rengi. Bunun babasına.
Saat kaç? bire geliyor mu? Yok. On iki buçuğa geliyor galiba.
Ee, bir yarım saat bire geliyor.
Aynen. Şimdi biz de ablamlarla beraber çıktık. Hem arabayı apartmanın önüne getireceğiz. Yer olmuş. Vallahi artık yer falan yok.
Şöyle de
Niye?
arkadakiler, bizimkiler yürüyorlar.
Ha, Allah seni, ben de niye döndürüyor beni dedim.
<laughs> Ha.
Aynen. Onlar öndeler. Onlar da bak kol kola girdiler bak bak.
Ha, bak bak.
<laughs> Onlar da bir şey konuşuyorlar. Biz de ablamla dedik kapanış yapalım.
İnşallah severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Bugün ailece güzel bir gün geçirdik.
Aynen.
Annemin de avize işi şöyle.
Ay annem
Normal avizeleri takılı da bunlar böyle karanlık gösteriyor gibiydi.
değiştirecektik. Evet.
Ha, onlar da işte
Bu avizeleri de <clears throat> Rıza'nın avizeleriydi.
hı hı.
Güzel avizeler. Hani onlarla değişelim dedik ama avizelerin <clears throat> tavanda şey e, kanca takmaya yer mi yokmuş?
Tavanda sıkıntı var. Kanca.
Öyle bir şeymiş.
Kısa gelmiş kanca, yerde yok.
Kısa mı gelmiş ne? Büyük kanca alınacak.
Aynen aynen.
Şanan onu ben şey yaparım dedi.
<laughs> Halledecek.
Aynen.
Öyle işte arkadaşlar, oturduk. Çay, babam da İstanbul'da, söylemiştim sizlere.
Evet, halam.
Halam rahatsız.
Aynen.
Allah şifasını versin inşallah.
Ablasını amin.
Büyük halam, en büyük halam.
Hı hı.
Hopa'da oturuyor normalde.
Almanya'dan emekli onlar.
Aynen, kızları İstanbul'da halamın. Öyle işte arkadaşlarım.
Ablasını görmeye gitti yani.
Evet, bugünü de böyle bitirdik.
Aynen.
Yarın da hafta sonu, herkese çok güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Aynen.
Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.